Merhaba değerli takipçilerim. Hepiniz benim kanalıma hoş geldiniz. Ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Göktaş. Bugün yeni bir video ile tekrar beraberiz. Yine bir takipçim bana sormuş. Benim sigorta girişim 2003 yılındadır. Ben EYT kapsamına girmedim. Benim daha erken emekli olma şansım yok mudur? Tabii ki çeşitli durumlarda erken emekli şansınız olabilir yani. Örnek diyorum ki malulen emeklilik, engelli emeklilik, her ne kadar da 1 Ocak 2025 yılından sonra artık SGK raporu dikkate almazsa bile iş gücünü dikkate alıyorsa yine de çeşitli yollarda sizin emekli olma, erken emekli olma şansınız vardır. 1 8 Eylül 99 tarihinden sonra sigorta girişi olanlar, bunlar her ne kadar EYT kapsamına girmemiş olsalar dahi bunların çeşitli hastalıkları varsa, eğer bu hastalıktan dolayı erken yaşlanma söz konusuysa, yani örnek diyorum ki adam 40-45 yaşındadır. Bunun yaşı 50-55 gösteriyor. Yani bu çeşitli hastalıktan dolayı bu erken yaşlanıyor. Buna da erken yaşlanma hastalığı denir. Böyle bir hastalığınız varsa tabii ki gerekse SSK olsun, Bağkur olsun, emekli sandığı olsun hiç fark etmez. 5400 gün primle ve 55 yaşında emekli olursunuz. Yani zaten bugün sigorta girişi eğer 2015, 18, 19 yıllarından sonraysa zaten bunlar artık emekli yaşı gerekse bayan olsun gerekse erkek olsun onlar emekli yaşı zaten artık 60 da değildir. Onlar artık emekli yaşı 65'tir. Yani bugün her ne kadar da primlerini doldurmuş olsalar da yine de 60 yaştan önce emekli olamazlar. Tabii ki bu kademeli şekilde 60, 61, 62, 63, 64, 65'e kadar bu rakam çıkıyor. Sizin de eğer öyle bir hastalığınız varsa, erken yaşlanma hastalığınız varsa tabii ki bunu rapor alarak bunu 55 yaşında 5400 gün primle emekli olma şansınız vardır. Evet, bugünkü videom da bu kadardır. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.